Küçük bir anekdot anlatayım. Bizim yoksul mahallelerimizin, kenar mahallelerimizin, küçük kasabalarımızın çok güzel kızları vardır. Onlar etrafından gaza getirilerek senin neyin eksik, artist ol, şarkıcı ol, manken ol, DJ, VJ bir şey ol yani diye. Süreç içerisinde bunlar giderek kasabalarını mahallmezler. O tozlu çamurlu yolları, doğdukları evi beğenmezler. Giderek annelerini babalarını beğenmezler. İşte başörtülüdür, bıyıklıdır, tesbihlidir diye.
Ama fikirleri çalındığı için değil mi?
Evet.
Sürekli fikirleri karıştığı için.
Giderek sevdiği çocuğu da beğenmez. Der ki bundan ne olacak ki, fabrika işçisi yani. 20 sene çalışacak da bir gecekondu yapacak falan diye. Gözü yüksektedir, Beyoğlu'na gider keşfedilmek için. Fakat Beyoğlu'nda onu başka sektörler keşfeder. Yıllar geçer, kızın burnu sürter. Sen yönetmensin ya abi, hemen filmi yazdın. Kızın burnu sürter, her ne olursa olsun der, ben mahalleme geri döneceğim. Çünkü o tozlu çamurlu yollardan daha güzel yol yokmuş. O anadan babadan daha güzel sevgi yokmuş ve dünyada hiç kimse beni o fabrika çocuğu kadar sevmemiştir der.
Vay! Bitir bizi, bitir bu akşam da. Bu akşam bitir de.
Ve mahallesine geri döner. Çocuksa o da haylazlığa vurmuştur, işten ayrılmıştır. Arkadaşlarıyla her akşam deniz kenarında çilingir sofrasını kurar, piyizlenir, efkar yapar. Sonra bir akşam bir bakar ki yırtık bavuluyla kız köşeden gözüktü. Bakalım neler oluyor. Merhaba Nalan. Bu sen misin? Yoksa sen mi sandın? Biri çimdiklesin beni. Şöyle ışığa gel de göreyim. Beni dümdüz eden o yalandan da yalan gözlerini. Merhaba Nalan. Amortiden mi çıktın güzelim? Bak yine şapşal ettin bizi. Oysa ne güzel unutmuştuk. Ve ne güzel sona ermişti o gerzek pembe dizi. Hani son bölümde sen yamuk yapıp fabrikatör Nubar Bey'in Tarabya Köşkü'ne gitmiştin. Hani arkadaşım Halit Akçatepe'nin yanında beni acayip refüze etmiştin. Ve işte o gün gözümde eskicinin bile almadığı bir eski eşya gibi bitmiştin. Merhaba Nalan. Pişmanlıklar denizinin biletsiz yolcusu. Merhaba, artist olma hayallerinin ikinci sınıf karakter oyuncusu. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını be, vay anasını. Bak şimdi ağlarım ha. Tez kapatsın biri gözlerimin bozuk vanasını.
Oysa o zehir kusan fabrika yolunda beraber ıslanmıştık biz nice yağmurda. Ve o gün Nubar Bey'in çarpıp kaçtığı bir hayvancağızdı inleyen yol kenarı çamurda. Ve hep kendine ayırdığın o bencil yüreğin bir de o gariban köpeğe sızlamıştı. Ve ben ilk defa seni böyle bilmiştim. Ve damarlarım ilk defa böyle cızlamıştı. Merhaba Nalan. Yoksul mahallemizin en havalı kızı. Merhaba, yanlış ağlara takılmış o muhteşem deniz yıldızı. Ben sana bakınca dolardım bulut gibi. Dolardım da bir türlü yağamazdım. Sen bana bakınca bir ağlamak düğümlenir boğazımda. Gurur yapar, ağlamazdım. Ne düşkündüm sana be. Hani hayvanlar yavrusunu nasıl yalarmış? Aynen öyle. Ne tutkuydu bizimkisi be. Hani Ferhat dağları nasıl delermiş? Aynen öyle. Ve o nasıl gidişti be. Hani bir tren gelir de üzerinden geçermiş. Aynen öyle. Of Nalan, of, of. Sen benim neler çektiğimi bilsen bunu bilmekten ölürdün. Şu kadarını söyleyeyim. Hani taş olsan, yani taş olsan ortadan ikiye bölünürdün. Ama gitme Nalan. Dur. Tekrar gitme ne olur. Aldırış etme saçma sapan sözlerime. Yok hayır, ağlamıyorum. Galiba cigaranın dumanı kaçtı gözlerime. Belki de sen haklıydın. Bu mahallede ne bahtın açılır ne de boyun uzardı. Üstelik annen ölmüştü ve sokağınız acını kaldıramayacak kadar dardı. Ters o gidiyordu her şey. Millet işi gücü bırakmış aklını bize takıyordu. Ya altımızda çul yoktu, üstümüzde dam akıyordu. Arap kızı da camdan bakıyordu. Sen gittikten sonra ben hiç sorma. El attığım her işi çok geçmedi batırdım. Çünkü seni unutmanın tek yoluydu. Bütün kazancımı şu zıkkıma yatırdım. Ama gelinliğin duruyor. Baba yadigarı cumbalı evi de satmadım. Yalanım varsa kalkmayayım şuradan. Ben seni, ben seni, ben seni bir tek gün bile unutmadım.
Merhaba Nalan. Merhaba üzgün melek. Merhaba kadersizim, talihsizim. Merhaba titreyen elim, sancıyan belim, ağrıyan dizim, vazgeçilmezim. Ama Necdet Tosun öldü Nalan. Artık yemekleri sen, salatayı da ben yapacağım. Sami Azinses kadar olmasa da bahçeyi sevdiğin çiçeklerle donatacağım. Kemal Sunal da öldü Nalan. Ahmet'im de öldü. İyi kalpli amcaları birer birer uğurladık. Ve dünya kirlendi, filmler bozuldu. O masum sevdalar yaşanmıyor ki artık. Sen varsın, ben varım. Bir de acımasız bir dünya var dışarıda. Esas film şimdi başlıyor. Ve bütün koltuklar bomboş bu sinemada. Merhaba Nalan. Merhaba. Sen ortada sıçan, ben şaşkın körebe. Ulan seviyorum seni be. Ulan seviyorum seni be. Ulan seviyorum seni be. Ulan nereden inceldiyse oradan kopsun be.
Ayakta alkışlarsanız sevinirim, biliyor musunuz?
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.